Herkese merhaba, yeni bir videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi biraz böyle farklı oturuyorum şu anda. Çünkü bizim canımız sıkıldı. <laughs> Evet, bir gün boş durduk. Evi altını üstüne getirdik resmen. Şu anda size en son videomda demiştim dolap düzeni göstereceğim diye. Ondan sonra ben o düzeni yapmaya kalkışınca fikir değişikliği yaptık. <laughs> Dolap düzenimi çekemedim. Şöyle bir odaları değiştirelim dedik. Baştan beri izleyenler bilir, bizim oturma odası aslında balkonlu odadaydı. Bu tarafa geçmiştik ki yemek masası koyalım diye. Ama böyle de balkonsuz, balkon daha doğrusu yatak odasında kalınca sanki balkonsuz bir ev gibi oldu. O yüzden oraya geçelim dedik tekrar. Şimdi oraya tekrar <laughs> geçiyoruz. Çocuk odasında bu odayı alma kararı aldık. Evet, çocuk odasını burası yapacağız. Çocuk odasına da biz geçeceğiz. Aslında eskiden öyleydi. Daha Ezgi biraz küçükken burası çocuk odasıydı. Neyse, inşallah anlamışsınızdır. Biraz karışık <laughs> ama şimdi ne yaptık? Dün bu dolabı, yatak odasının dolabını dün buraya geçirdik.
Ha, Bulut.
Söktük, buraya kurduk ve içini yerleştirdim. Size öncelikle onu göstereceğim. Ondan sonra da daha çok iş var. Daha başka bir şey yapmadık. Her yer her yerde. Şu arkamda görmüş olduğunuz dolap boşalacak. Önce bunu götürelim diyoruz ama
Bu dolap sayesinde hiçbir şey yapamadık.
kızım kolay mı koskoca dolabı söküp tekrar kurmak? Bulut da sapıttı.
Delirdi.
Evet, Volkan da şeye gitti hemen. Benzin koymaya. Yarın işe gideceğim için arabaya benzin koyacak. Benim arabanın benzini bitmişti. Ha bugün ha yarın evin önünde duruyor. O da dedi hemen gidip onu bir halledeyim dedi. Benzin koyup gelecek. Şimdi ben nereden başlasam onu bilmiyorum. Evet, öncelikle şu dolabı size göstermekle başlayayım. Ondan sonra da bakalım neler yapacağız. Şu an ev o kadar kötü ki anlatamam size. Bizim neyse göstererek anlatayım daha şey olur. Şöyle kalkalım. Bu dolap buraya geldi eski yerine. Bu dolap çocuk odasında kalacak. Buraya da balkondaki dolabımı geri getirdim. Bu eskiden de buradaydı. Şimdi önce şurayla başlayalım. Burayı bir göstereyim size. Bulutum çekil anne. Şöyle burası benim temizlik dolabım.
Şöyle süpürgem var. Burada bir iki deterjan filan. Burada çocukların kum eşyaları var. Ütümün böyle kireç şeysi, filtresi mi denir? Öyle bir şey. Evet, burada da böyle el ütüsü var. Şurada mandallar var. Böyle ilaçlar daha banyoda da var. Gelecekler. Burada da böyle bezlerim, tuvalet taşları. Burası böyle temizlik dolabı. Daha buraya gelecekler var. Dediğim gibi bitmedi. Şimdi şu dolabın kenarından başlayayım. Evet, şu yukarıda ütüm var. Burada Volkan'ın takım şeyleri var. Neydi onlar? Aa, Volkan da geldi. Hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Neydi aşkım bunun ismi? Ne var bunda?
Şey setleri, anahtar setleri.
Ha. Evet, öyle bir takımları var. Şurada böyle bir ufak televizyon var. Kullanmadığımız. Evet, buraya kazaklarımı koydum. Daha gelecek bir sürü şeyler var. Daha içeride de var. Onlar dürülecek. Şurada şöyle saç şeyleri var. Arkadaşlar, şunu görmüşken de söyleyeyim. Şundan sakın almayın. Hiç güzel bir şey değil. Bu böyle saçı içine dolayan makineden. Belki kısa saçlar için iyi olabilir ama büyük saçlar dolanıyor. Dediğim gibi buraya daha içeriden bir sürü şeyler gelecek. Bir bu kadar daha kazak var. Saç eşyalarım var. Onlar gelecek. Burası da Volkan'ın böyle kazakları ve onun da daha gelecek içeride çamaşırlar. Burada böyle sizin hediyeniz, çekiliş hediyem duruyor. Evet, buraya böyle çarşafları koydum. Burada da böyle birkaç havlu, çarşaf, şurada namazlıklar. En aşağıya da burada çantalar var. Çantalar, araba yastıkları ve yüzme eşyaları var. Şöyle yüzme şapkası Ceren'in. Sonra geçen yıl aldım böyle simit, mayolar falan burada. Evet, burası böyle oldu. Dediğim gibi çocuk odasının dolabını boşalttığım için bizim kıyafetlerin hepsini oraya attım. Onları tekrar dürüp toplayıp buraya gelecek kazaklarımız daha ve saç aletim gelecek. Sonra şöyle çocuk yerine geçelim. Önce Ceren'den başlayayım. Şöyle arkadaşlar, burada Ceren'in pijamaları, burada böyle iç çamaşırları, atletleri, burada pantolon ve şortları.
Şöyle askılıkta. Şöyle şuraya kadar elbiseleri var. Bluzları. Bu tarafta böyle tişörtleri Ceren'in. Burada da yine şort, etek. Burası Ceren'in. Sonra Ceren'in alt dolabında da burada kızların bir sürü çantaları var. Şöyle ufak ufak bir sürü çanta. Burada da Ceren'in hatıra kutusu var. Evet, Ceren'in bölümü böyle. Şimdi Ezgi'ye geçelim. Burası da Ezgi'nin. Ezgi de aynı şekilde. Şurada pijamaları, böyle eşortman takımları, atlet, iç çamaşırı. Şurada pantolonları var. Burada da böyle şöyle şuraya kadar uzun kolluları yaptım. Dolapta fark ettim ki şunu hiç giymemiş Ezgi. Öylece kalmış dolapta. <laughs> Dar olunca şey yapamadık, bulamadık. Evet, burada böyle şu kadar tişörtleri, buradan sonrası da elbiseleri, yazlık elbiseler şöyle. Şurada şortu, etekleri, yelekleri böyle. Burası böyle. Buraya da aşağıya şöyle kışlıkları koydum. Eldivenler, şapkalar, işte şallar. Hepsi bunun içinde. Ama şeyler de burada. Yazlık şapkaları. O kadar çok şapka var ki. Şöyle bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane böyle yazlık kepi var. Burası da Ezgi'nin hatıra kutusu. Şöyle bakar mısınız? Şunu buldum. Dün şunu gördüm. Çok tatlı. Ay. Bakın. Ezgi doğduğunda Pampers'tan yollamışlardı. Şöyle doğum günü, saati, kilosu 50 santim doğmuş. Küçücük. Evet. Bunu da böyle koyalım. Bu da Ezgi'nin hatıra kutusu. Evet arkadaşlar, çocukların yeri böyle oldu. Buranın askılığını biraz aşağı aldım. O yüzden yukarısı geniş. Böyle bir taraf Ezgi'nin, bir taraf Ceren'in. Şöyle en köşeye de Şurada böyle bisiklet sepetim, Bulut'un kafesi. Burada bizim kışlık ceketlerimiz var. Şurada şöyle benim yedek iş gömleklerim, hırkalarımız burada. Burada da böyle resimler vesaire. Burası da böyleydi. Evet, anlatırken yoruldum. Şimdilik bu dolabın düzeni böyle. Şimdi ne yapacağız Volki?
Yavaş yavaş dolapları geçireceğiz. Televizyon dolabını.
Hangisini? Şunu mu geçireceğiz?
Aha, burası boşalsın yavaş yavaş.
Neyse, o zaman önce şu dolabı boşaltalım. Bunu oraya geçirelim. Değil mi? Bunu ne yapalım? Ha? Bunu ne yapalım bunu? Bunu da yiyelim mi? Bunu da yiyelim mi? Evet arkadaşlar, şimdi fark ettik ki ışıkta şu alt kısımları biz boyamamışız.
Boyadık diye biliyordum ama.
Ben de boyadık diye biliyordum. Ama boyanmamış. O yüzden dolabı geçirmeden Volkan şöyle kalan boyayla tekrar bir üzerinden geçiyor.
Anne.
Efendim?
Ben Netflix bakmak istiyorum.
Tamam, açabilirsin televizyonu.
Evet, böyle ses yapalım.
Evet, hadi git açabilirsin.
Netflix!
Evet arkadaşlar, şu arkamdaki dolabı boşalttım. Hepsini şöyle şuraya yerleştirdim. Şöyle koltuğun üzerine, masanın altı üstü ve cam kenarına. Şöyle üzerime bir tişört giydim. Sıcak bastı. Volkan'ı bekliyorum. Volkan bir halletsin o duvarı. Ondan sonra bu dolabı geçireceğiz. Silmedim dolabı oraya. Ay, saçım da durmadı bir. <laughs> Ev topuzu yapayım dedim ama sürekli açılıyor. Lastikle yapmadığım için. Hepsi oraya geçsin dolap. Ondan sonra sileceğim, yerleştireceğim. Tekrardan düzenleyeceğim. Ama önce bir Volkan'ı bekleyelim 2 dakika.
Televizyonu da söktük, getirdik. Üçlü koltuğu da getirdik, buraya koyduk. Şimdi çocukların yatağını çocuk odasına.
Öldüm, bittim, bittim ben.
<laughs>
Babam duvarları da boyadı da.
Evet, duvarları da boyadı babam. Bizim böyle canımız sıkıldığı zaman <laughs> oda değişti.
He. Can sıkıntımı badana yap, oda değiştir. Başka işimiz yok.
Ama böyle daha güzel olacak bence. Eskisi gibi. Şurası boşaldı.
Bunu en az 3 kere söyledin.
Söyledim de ama arkadaşlar mantıklı değil mi? Gerçekten balkon kapısı olmayınca, daha doğrusu balkon kapısı yatak odasında olunca balkon yokmuş gibi oluyor evde. Ev zaten büyük bir ev değil. O yüzden şimdi ne yapacağız?
Yatak gelecek.
Bilmiyorum.
Şimdi
Bunu çıkaracağız da.
evet, şimdi kızların yatağını buraya getirelim. Evet, seviniyor musunuz?
Evet, ben de şurada yatayım.
Yerleri süpürdüm, oraları sildim. Şimdi oraya yatak geliyor. Hadi bakalım.
Şimdi yatak odasındaki dolabı buraya getirdik. Şöyle sağ tarafa çocukların oyunlarını, işte şurada puzzle'ları var. Böyle oyunlarını buraya koydum. Daha torbalar var boşalacak ama size hemen böyle bir göstereyim dedim. Bu tarafı Ceren'in okul eşyaları. Okul eşyaları var. Şu arkada maskeleri. Burada yedek makas, silgi, yapıştırıcı, kurşun kalem yedekleri var. Burası da böyle günlük yapabileceği renkli kağıtlar, böyle aktivite defterleri öğrenmek için böyle renkli kağıt, sade kağıtlar. Burada kalemleri, şurada da bir sürü stikerleri var. Bunları da buraya koydum. Şimdi bu üst çekmece boş. Buraya da çoraplarını koyacağım kızların. Evet, çorapları oraya getireyim şimdi. Şu dolabı da Volkan biraz şöyle kaldırması lazım yukarı. Çünkü şöyle şuradan itibaren sürtüyor yere. Evet, bu da halloldu. Evet, ben şimdi buraları hallediyorum. Bunları yerleştireceğim. Yarın da işten sonra da devam edeceğim. Bugün de muhtemelen bir 12-1'e kadar bu işlerle uğraşacağım. Her şey yerleşecek ve temizlenecek. Ondan sonra da bitmiş oluyor. Zaten büyük şeyler yerleşti. Evet arkadaşlar, ben videomu burada kapatıyorum. Artık 1-2 gün içinde temizleyip size şimdi sonucunu yayınlıyorum. İyi seyirler. Yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Evet, şimdi işimiz hemen hemen bitti sayılır. Bir tek yatak odası kaldı. Oraya da askı lazım. Bugün askı almaya gideceğim. Çünkü dolaba askı gerekiyor. Tişörtlerin çoğunu asamadım. Bugün askı bakacağım ama size bittiği kadarıyla oturma odası ve çocuk odasını bir gösterip bu videomu sonlandırmak istedim. Evet, hemen beraber bakalım. Evet, şöyle eski oturma odamıza tekrar geçtik. Şöyle girişten başlayayım hemen arkadaşlar. Dolabımızı yine böyle buraya aldık. Aynı öbür odadaki gibi şu taraftaki süsleri de oraya koydum. Burası böyle oldu. Daha sonra bu köşeyi Bulut'un köşesi yaptık. Orada işte ağacı, yemeğini orada yiyor. Kedi çimi. Halımızı, masamızı, koltuklarımızı da bu şekilde buraya koyduk. Aslında ben aynayı oraya istemiyordum. Ama daha önce de demiştim. Eskiden bizim televizyon orada olduğu için orada büyük bir delik var. Ve buradaki Duvar kağıdından da bulamadım bir daha. O yüzden bu duvar kağıdını da çok sevdiğim için böyle bu şekilde kapatmayı tercih ettik. Yeni yapmaktansa artık ayna orada oldu. Bu süsleri de buraya koydum. Ama buraya şey yapmak istiyorum. İçine başka süs almak istiyorum. Zaten öbür tarafta da böyle evde olan bir şey koymuştum. Biliyorsunuz orası tamamlanmamıştı daha. Masanın üzerindeki süsü de buraya aldım. Bu masa benim laptop masam. Burada videomu editlediğim zaman onu kullanıyorum. Aslında o köşeye bir çiçek alsam daha güzel olacak. Ama bakalım. Şimdilik yeni bir şey almadık buraya. Böyle yan odadakileri buraya geçirdik. Burası da böyle oldu arkadaşlar. Sanki daha çok içime sindi. Buraya geçince bayağı bir geniş oldu. Şöyle kapıdan da göstereyim. Oturmadan böyle. Perdeleri değiştirmek istiyorum ama bakalım izine gidebilirsem Türkiye'de diktireceğim. Gidemezsem de buradan bir şekilde halledeceğim. Çünkü o perdelerde ben pek hoşlanmadım. Bunlar bu çekmeli perdelerden. Şöyle göstereyim. Çok hoşlanmadım. O yüzden çok kullanışsız. O yüzden onu değiştirmek istiyorum. Gel.
Ben de size bir şey göstereceğim. Geldim.
Odamı mı göstereceğim? Evet arkadaşlar, bu dolabı göstermiştim size içini nasıl düzenlediğimi. Sağdan başlayalım. Tahtalarını buraya koydum. Bu masayı çıkaracağım da keler dolu olduğu için şimdilik o masa orada duruyor. Yatak odasının rulosunu getirip buraya astık karanlık olsun diye. Evet, yataklarını da şöyle koyduk. Burada kitapları, Tony Box'u ve masal figürleri var. Buraya böyle resimlerini astık. Şeyinden aldım yapıştırıcıyı da şöyle yatağın üzerine aldım. Buraya da biraz yüksek astım ki çünkü ben genelde şu kısma ayak el falan değdiği için boyuyorum. Yedek boyayla. O yüzden bunu böyle biraz yukarıya astım ama çok hoş oldu. Çok sevdim ben bunu. Evet, yataklarını da böyle koyduk. <laughs> Ezgi'cim. Burasının da Ezgi'nin ve Ceren'in Barbie oyun köşesi. Burada böyle bebek Barbie evleri var. Evet, şu kutusunu boşaltıp buraya koydum. Bunu böyle oturmak için oyun oynarken orada dursun istedim. Böyle sayılı halılarını buraya koydum. Şöyle bir tane kutu aldım. Arkadaşlar bunun içi komple bebek Barbie dolu.
Şöyle bebekleri hepsinin bunun içinde. Daha sonra şöyle göstereyim hemen. Bu da detaylı bir oda turu oldu.
Bacağıma neden tutuyorsun böyle?
<laughs> Bir dakika Ezgi'cim. Evet, buraya da böyle bir sürü bebekleri, lol bebekleri, baby born bebekleri dolu. Bunun içinde de bebeklerin ufak parçaları var. Böyle hayvanlar vesaire. Lol bebekler, böyle bir kafası. Altı lol bebek dolu. Bunun içinde. Şu en alt kutuda da böyle alışveriş, yemek yapma eşyaları var. Bunun içinde de Barbie'lerin büyük oyuncakları, atı, arabası, motoru vesaire var. Burası da böyle oldu. Artık bebek almayacağız. Değil mi? Çünkü bizim çok bebeğimiz varmış.
Evet. Ve sakızımız var şurada.
Ha, sakızımız var, evet. Sakızımız, onu da göstereceğim. Oyun köşesinin üstüne de böyle Ceren'in kendi yapmış olduğu akvaryum astım. Buna kıyamadım dolaba falan koymaya. O yüzden böyle burada dursun istedim. Bu dolabı da gördünüz. Burası da böyle. Şurada kızların taçları var. Taçları var. Burada saç lastikleri vesaire. Hepsi burada. Tel tokalar. Burada böyle bir sakız otomatiği var. Değil mi? Action'dan aldığımız. Burada kremleri, saç yumuşatıcıları. Bir de böyle takı kutuları var. Böyle takıları var ama senin dün taktığın takılar nerede acaba? Daha 2 tane kolye ve 2 bilekliğin de vardı burada.
Galiba arabada kaldı.
Arabada mı? Evet. Bunlar da böyle. Bu arada bunu da arkadaşım örmüştü. Ceren'in doğum gününde getirmişti. Çok tatlı değil mi? Evet. Buraları da size göstermiştim. Şöyle bir sürü oyunları var. Bu yazılarını da buraya astım. Belki gözüküyordur, emin değilim. Ama gözüküyor galiba. Bunun arkasına led ışık taktım. Akşamları güzel görünüyor. Çok güzel görünüyor. Böyle güzel oldu. Burası da böyle. Bayağı içime sindi. Şu yazılarını da tekrar kapıya yapıştırdım. Öbür kapıdan alıp bu kapıya yapıştırdım.
Evet arkadaşlar, bayağı yorulduk ama değdi diye düşünüyorum. Bir tek dediğim gibi yatak odasının eşyaları kaldı. Dolaba yerleşecek. Bugün bir 3-4 paket askı almam lazım ki o dolabı da halledeyim. Yatak odasının dolaplarını göstermeyeceğim için bu videoyu böyle çekip bitireyim istedim odaların bitmiş haliyle. Evet, umarım beğenmişsinizdir. Gerçekten çok yorulduk. Bu hafta 4 gün çalıştım, artı evle uğraştık. Bayağı bir yorucu geçti. Bugün de cumartesi. Şimdi alışverişe gideceğiz. Bu videomu burada sonlandırıyorum. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur arkadaşlar. Bir dahaki videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.